<laughs> Tabii sizin haberiniz yok ama ben nasıl zor şartlarda kayıt aldığımı söyleyeyim.
Kaan'cığım. Kaan'cığım unutma ki.
Suratıma buram buram sarımsak kokusu gelerek ben burada kayıt alıyorum.
Evet, işkembe yemiştim çünkü sarımsaklı işkembe çok severim.
Hı?
Neyse Kaan'cığım bu boş şeyleri bırakalım.
Ama Spotify'da podcastler şu anda ilk sıralarda neler varmış biliyor musun?
Ne?
Spotify'da olmayan şarkıların podcast'i.
Oha.
<laughs> Evet.
Çok cringe bir durum bence.
Cringe bir durum değil. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir yararlanma işi ya. Spotify'da olmayan şarkı görünce mesela ben sinirleniyorum.
Mesela
Başka yerden dinlemeye çalışmak da istemiyorum. Çünkü Spotify'ım var, anladın mı? Hani öyle bir durumda şarkının adı.
ama o telife girer, o da var şimdi. Ya, muhtemelen o şarkıları remixleyip.
Ama podcast... Yo düz. Geçen galiba onları kaldırmış Spotify. Geçen bir şarkı aradım. Daha önce o podcast bir podcast'te olduğunu biliyordum.
Hı.
Ama yoktu.
Evet.
Belki kaldırmışlardır. Emin değilim.
Şimdi
Şimdi zaman kavramı bizim şu anda kaydettiğimiz şeylerde çok flu. Çünkü size ne zaman atacak, siz ne zaman dinleyeceksiniz.
evet. Evet.
O yüzden
Bilinmiyor. Spotify'da bir müzik bulamayınca gerçekten çok şaşırıyorum ve çok tuhafıma gidiyor. Şöyle ki mesela Lana Del Rey'in bir tane şey var, şarkısı var.
hiç sevmem.
Queen of Disaster. Ben yanlışlıkların, hataların kraliçesi falan.
Disaster hasta mıydı? Disaster hastalık. Abi hastalık anlamına da geliyor.
Disaster.
Disaster.
Bilmiyorum, zannetmiyorum.
Yalnız yok.
Dizanteriden mi acaba?
Öyle hatırlıyorum.
<laughs> Çağrışım yaptı.
Öyle hatırlıyorum, hastalık anlamına da geliyor diye.
Bilmiyorum şu an. Ben öyle hatırlıyorum.
Okay.
Neyse mesela o şarkının zaten bence kült bir şekilde olması lazım. Spotify'da niye olmaz ki?
Sen galiba YouTube'u şey yapmışsın hani böyle YouTube'u kapatınca da çalma özelliği olan premium'u.
YouTube Premium aldım, evet. Bazı güzellikleri var. Şöyle mesela bazen arkadaşlarla aynı anda işte bu bazı podcast yapan şeyler, kişiler hem Spotify'da hem YouTube'da paylaşıyorlar.
Zaten çoğunlukla öyle oluyor.
Mesela ikimiz de YouTube'dan açıyoruz arkadaşlar.
Güzel.
Mesela o normal YouTube kullanıcısı, ben Premium. Diyelim ki ben 25. dakika 15. saniyedeyim. Kulaklığı çıkarıp aa şöyle dediler gördün mü ha ha falan gülmek istiyorum böyle. O 15. saniyeye henüz gelememiş. Aynı zamanda açmamıza rağmen aralara reklam girdiği için mesela daha geriden izliyor ve anı yakalayamıyorsun.
Oo geri.
Senkronize gülme olayı olmuyor.
Oo geriden geliyor. Of, çok büyük problem.
Yani bir de ben yoldayken şey yani dinlediğim şeyi arkaya alıp dinlemek, yani background'da çalması.
Aa, Spotify sırf onun için yok mu ya?
İşte Spotify'da her müzik kaynağı yok ya da her ses kaynağı yok.
<laughs> Ya bence çok yeterli bir ses kaynağı var. Evet ama arada sırada bazen böyle bir çakıl taşı gibi karşına çıkıyor. Hani şu yok bu yok oluyor.
Evet. Bir de ben YouTube'da takip ettiğim bazı programlar var böyle hani astrolojiyle alakalı özellikle şeyler var.
O da ayrı mesele.
Çalışırken arka planda çalıp Çalmasını ve dinlemesini çok seviyorum. Hani fokus da olabiliyorum güzel bir şekilde. Hem onu dinleyip hem bir şeyler yazıp çizebilmek. Ne bileyim beynimin böyle fonksiyonlarını da sanki ekstradan çalışıyormuşum hissiyatı var.
Bir şey soracağım ya. Bu astrolojinin fantastik bir background'u var mı ya?
Buna okeyim.
Hani fantastik bir arka hikayesi var mı? Alt metni var mı işte? Onlar aslında yıldız değilmiş de bilmem ne Seven Beast falan gibi bir durum var mı?
Yani astroloji de temelde bir mitolojiye bağlı
Özellikle Yunan mitolojisi bazı şeyler hatta geçer mesela.
ama Sümerlerden falan fişman gelen bir şey yani.
Evet de yani Yunan'dan da etkisi var. Mesela şey geçer. Bir hikaye vardı. Bir tanrıçanın, avcı tanrıçanın bir sevgilisi oluyor.
Artemis mi?
Artemis, ha, onun bir sevgilisi oluyor. Sonra Apollo Artemis'i kandırıp sevgilisini vurdurtturuyor okla.
<laughs> Sonra Müge Anlı'ya çıkıyor.
<laughs> Yok, o zamanlar daha Müge Anlı yok. Ondan sonra o da bir yıldız takım yıldızına dönüşüyor sevgilisi, ölen sevgilisi de. Böyle bir durum var.
Bunu sanırım biliyordum ya ne olduğunu.
Şey yay burcu işte.
Evet sanırım biliyordum kim olduğunu da şimdi unuttum.
Yay yay öyle hatırlıyorum.
Yok, mitolojideki sevgilinin adı neydi? Onu o hikayeyi biliyorum evet.
Ha. Şeyi biliyor musun ya? Zeus bir tane.
Irz düşmanın tekiymiş.
Heh.
Önüne gelen de.
Orada evet bu arada evet Zeus orası düşmanın teki.
Ve erkeklere niye böyle bir atıfta bulunuyorlar ya? Yani bu evet doğru söylüyorsun.
Hı?
Doğru bir yere parmak bastın. Yunan mitolojisinde var olan birleşmelerin birçoğu genelde kadının rızası olmadan gerçekleşen.
%80'i. %80'i gerçekten %80.
Yani adamların bilinçaltında neler yatıyor? Toprak ana Gaia.
Tamamen. Evet.
Aha.
Yeryüzünün tamamı.
Ama o şey antik olan Yunan mitolojisini anlatıyorsun. Zeus birazcık daha böyle artık modernize olmuş şeyi.
Ya.
Antik Titos mu ne var?
Oğlum zaten
Gaia var, Titos var falan. Yani antik Yunan mitolojisinde zaten daha böyle belirli.
Yunan mitolojisi zaten antik bir şey yani.
Hayır canım.
Ondan yola çıkarılarak fantastik eserler yazılıyor.
Antik hayır Zeus ve tayfasından önceki bir şey de var ya.
Orada tabii ki daha sevince. Evet.
Yani Zeus'u milat olarak kabul edersek milattan önce bir şey de var. Dalgası da var yani.
Ya öyle değil tam olarak. Ya bir hikaye şey yazmışlar da yer yer başka tanrılar daha çok seviliyor falan. Mesela şey Zeus'un babası diye kabul edilen neydi o adamın?
Kronos.
Kronos o mesela yer yer Gaia yerine Gaia diyorum. Demeter yerine hasat tanrısı olarak kabul edildiği çok bölüm var. Yunanlarda o Demeter yerine onu şöyle. Mesela tuhaf bir şey söyleyeyim mi? Poseidon, Demeter Poseidon'dan kaçmak için Poseidon Demeter'e göz dikiyor. Ata dönüşüyor. <laughs> Poseidon da ata dönüşüp <laughs> Demeter'i bulup <laughs> evet.
Orada ayranları dökülüyor. Arkadaşım arıyor.